Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün yine kuzuları otarıyoruz arkadaşlar. Köpeklerimle beraber yine kurt mekanındayız arkadaşlar. Buralar hepsi kurt mekanı arkadaşlar. Yani geçen sene burada arkadaşlar arkadaşlarımızın köpekleri olmadığı için, yani daha doğrusu vardı, köyü güzel köpekler olmadığı için arkadaşlar burada bir sürü kuzu verdik. Yani burası bu taşlıklar mesela şurada arkadaşlar, şu anda uzak, yani başka bir videoda inşallah kurt yuvasını göstereceğiz arkadaşlar. Şurası mesela kurt yuvası arkadaşlar. Geçen gün o yuvaya büyük iki tane iki tane büyük taş koydum arkadaşlar. Yemin ederim iki gün önce gittim. Video unuttum arkadaşlar. Maalesef video çekemedim. Aa, yani kısacası o taşları çıkarmıştı arkadaşlar. Yani kısacası burası kurt yeri arkadaşlar. Soğuk. Yani soğuk yerlerde, böyle taşlı yerlerde genelde oluyor. Yani kısacası bu köpeklerim olmasa arkadaşlar inanın bana vallahi billahi cesaret edip de buraları getiremem arkadaşlar. Buralara kurt yatağı diyorlar. Yani çok tehlikeli yerler. Buralarda tasmalı kurt var arkadaşlar. Öyle bilmiyorum artık nasıl kurtlarsa bilmiyorum ama boyun, boyunlarda tasma var. Evet, bunlar da kuzular arkadaşlar. Koç katımına da az kaldı. on beş gün falan kaldı arkadaşlar. Koçlarımız da kuzuların içindedir. Bunlara da az gün kaldı. on beş gün sonra Allah'ın izniyle koç katımı olacak arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kaç gündür video atan, atmıyorduk arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar oluyor. O yüzden böyle bir video çekelim dedim arkadaşlar.